Çıkışları yapmadan önce sabit bilgilerden sigorta bilgilerine girerek e-bildirge işten ayrılış kodunun 22 diğer nedenler olmasına dikkat edin. Bu 22 olmalı. Eğer 22 değilse toplu çıkış işlemi yapamazsınız. Şimdi öğrencileri toplu sigortadan çıkmak için mutlaka öncelikle bir XML dosyası hazırlamamız lazım. Yani sigorta çıkış toplu XML dosya hazırlama. Evet, buna giriyoruz. Yine sigorta sekmesinden buraya giriyoruz. Evet, sadece 12. sınıfları istiyoruz. Evet, 12. sınıflarla ilgili işlem yapacağız. Bunları işaretliyoruz. Evet. Sonra öğrencileri göster diyeceğiz. Evet, öğrencileri göster. Evet, bir yukarıdan yalnız işaretlemeyi unuttuk. 19.6.2020 168 öğrenciyi işaretlemeyi unuttuk. Evet, tamam diyelim buna. Daha sonra yukarıdan bir işaretleme yapalım. Evet, şimdi göster diyelim. Bakalım 168 öğrencimiz var mı? 168 öğrenci olması lazım burada. 168 öğrencinin çıkışını yapacağız çünkü. Evet, tamam. Yalnız tabii bir de eksik gün nedeni istiyor toplu çıkış yaparken. Eksik gün nedeni var. Tekrar öğrencilere göster diyoruz. Eksik gün nedeni de 14. Evet, şimdi toplu sigorta çıkış XML dosya hazırla tuşuna basıyoruz. Kırmızı tuşa. Evet dedik. Dosyamız işten ayrılış 19.06.2020.xml. Bunu masa üstüne yazmasını isteyeceğiz. Buradan masa üstünü işaretleyelim. Evet. Bu dosyanın tamamı masa üstüne yazılı olacak. Daha sonra bunu kullanacağız. Kaydet diyoruz. Açalım. Evet diyelim. Bir görelim dosyanın içinde neler var. Evet, dosya bu. Kapatalım bunu. Evet. Şu anda XML dosyasını hazırlamış olduk.